Güzel sürpriz böyle ya. Vallahi bu da güzel sürpriz böyle. Neyse haber verin. Merhaba, nasılsınız? Sağ olun, teşekkür ederim. Siz de iyisiniz. Merhabalar, merhabalar, merhabalar. Merhabalar, iyi günler. İyi günler. Yok, hiçbir şey olmaz. Ordu'nun hep kimlik sorgulaması yapıldı. Ordu ne kenti olmalı diye hep tartışıldı, duruldu. Biz on yıl önce de aynı şeyi söyledik. Şimdi de aynı şeyi söylüyoruz. Ordu mutlaka turizm kenti olmalı. Bu yaz turizmi, kış turizmi, kültür turizmi, doğa turizmi, deniz turizmi veyahut da spor turizmi hiç fark etmez. Aslında bu coğrafyada inanılmaz bir zenginlik var. İnanılmaz bir güzellik var. Yeter ki bu güzellikleri ortaya çıkaralım. Yeter ki bu güzellikleri kullanmasını bilelim. Dünyada yedi milyar insan yaşıyor yaklaşık ve iki milyar insan da sürekli seyahat ediyor. Sürekli turizme potansiyel oluşturuyor. Biz önemli olan bu ülkede yaz turizmi olarak değerlendirilen, değerlendirilen yerlerin karşısında Ordumuzu da kış turizmi ve yaz turizmi olarak da pazarlamak. Dünya tanıtımdan geçiyor. Eğer ilimizi her yönüyle tanıtabilirsek, her yönüyle anlatabilirsek, inanıyorum ki dünyanın bu turizm pastasından mutlaka Ordu adına çok önemli kazanımlarımız olacak. Ben buna olan inancımı hiçbir zaman yitirmedim. Ve inşallah bunların semeresini de önümüzdeki günlerde mutlaka göreceğiz. Yaz turizmi olarak da, kış turizmi olarak da göreceğiz. Bakın Antalya'ya bundan on on beş yıl önce belki bir milyon, iki milyon civarında turist gidiyordu. Ama şu anda on beş milyona çıktı. Bugün kayak merkezlerimiz artık dolup taşıyor. Bu sene özellikle birçok kayak merkezinde kar yokken gördüğünüz gibi burada muhteşem bir kar var. Bunun avantajını mutlaka kullanmalıyız. Bunun avantajını mutlaka yakalamalıyız. Sadece Çambaşı'mızda değil, Perşembe yaylamızda da, Korgan yaylamızda da birçok yaylamızı da değerlendirmek durumundayız. Elimizdeki güzellikleri Dünyaya tanıtmak durumundayız. İnanıyorum ki bunu başardığımızda çok şey değişecek. Çünkü bunu başardığımızda benim Fadime anamın pancarı da satılacak, Ahmet amcamın peyniri de satılacak, yağsı da satılacak ve sadece fındık değil, fındığın dışındaki ürettiğimiz ürünlerin de mutlaka pazar payı olacak. Buna olan inancım tam. İnşallah bunu hep birlikte geliştireceğiz, büyüteceğiz ve Ordu'nun gelişmesine katkıda bulunacağız ve gelişmesini sağlayacağız. Ben sözü fazla uzatmadan bu güzel günü düzenleyen başta Ordu Valiliğimiz olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum ve inanıyorum ki bu festivalle birlikte gelecek festivallerde gelen konuk sayımız daha da artacak ve Çambaşı bir Uludağ, Çambaşı bir Palandöken olacak. Belki de Çambaşı bir Ilgaz olacak ve bu bölgenin kayak merkezi olacak. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum.
Bir, iki, üç, hadi!
Eyüp Başkan gitti. Merhabalar, nasılsınız? Merhabalar, İyisiniz? Allah iyilik versin.
Ne zaman istersen aynı yerdeyim ben. Eskaza sevmişsen kalbimi kavura kavura ez. Deli rüzgarlarla yüreğim bir arada. Tutamam, yaşayamam, son nefesim ol içime.
Hadi iyi eğlenceler.
Şöyle güzel bir alkış alalım. El emeği göz nuru arkadaşlar. Ne kadar kısa konuştunuz efendim. Eğlence diyorsunuz. Çok teşekkür ederim.
Evet Sayın Başkanım.
Siz yukarıda kalın ya.
Sen inmeye niyetin yok mu? Evet arkadaşlar.
Nasılsınız? İyisiniz. Evet, merhabalar, nasılsınız? Nasılsınız? Evet, iyi günler arkadaşlar. Afiyet olsun. İyisiniz.